Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Enerji Kaynakları Müsteşar Yardımcısı Geoffrey Pyatt, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında enerji alanında artan işbirliğini değerlendirdi. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve dünya çapında enerji geçişini hızlandırmak ve temiz enerji tedarik zincirini derinleştirmek için kritik minerallerin tedarikini çeşitlendirmek ve bu minerallerin işlenmesi konusunda Orta Asya ve Sahra Altı Afrika'da birlikte çalışmayı ve şirketlerimizin de birlikte çalışmasını değerlendiriyoruz, dedi. Türkiye'nin Orta Asya ile derin tarihi, kültürel ve stratejik bağları var. Amerika Birleşik Devletleri de C beş bir açılımı ile Orta Asya'da etkili olmaya çalışıyor. Washington bunun yolunun Ankara ile işbirliğini artırmaktan geçtiğini biliyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Enerji Kaynakları Müsteşar Yardımcısı Geoffrey Pyatt, Orta Asya'da işbirliğimiz halihazırda büyük ve büyümeye devam ediyor. Söylediğiniz gibi Başkan Biden tarihteki ilk C beş bir zirvesi için geçen Eylül'de beş Orta Asya ülkesinden mevkidaşlarını ağırladı. Şimdi benim katıldığım kritik mineraller ve tedarik zinciri ile ilgili bir çalışma grubu var. Orta Asya ülkelerine alternatif enerji sunabilmek amacıyla tedarik işleme zincirlerini çeşitlendirmek amacıyla Türkiye'den firmaların Amerika Birleşik Devletleri firmaları ve dünya çapından firmalarla çalışmak için mükemmel şekilde konumlandığını görüyoruz ki böylece Orta Asya ülkeleri doğal kaynaklarını geliştirmeyi düşünürken yalnız Çin'e bakmayacak, dedi. Ayrıca, Çin'in artan etkisi ile mücadelede Türkiye'nin önemine dikkat çekti.